Tavuklu puf böreği yapmak için gerekli olan malzemelerimiz: hamuru için un, yumurta, sirke, süt ve tuz kullanacağız. İç harcı için ise tavuk, tereyağı, tuz, karabiber, un ve yine süt kullanacağız. İlk önce hamurumuzu yapmayla başlayabiliriz. İlk önce karıştırma kabımıza unumuzu ilave ediyoruz. Bir adet yumurtamızı, iki çorba kaşığı sirke, yarım su bardağı süt ve bir miktar tuz ilave ettikten sonra hamurumuzu karıştırmaya başlıyoruz. Burada hamurumuzun çok sert olmaması lazım. Biraz yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Şimdi bir yarım saat dinlenmeye bırakacağız. Üzerine nemli bir bez örterek bu şekilde bir yarım saat bekleyeceğiz. Hamurumuz mayalanacak. Daha sonra açma işlemine başlayacağız. Hamurumuz dinlenirken iç harcını yapmaya başlayabiliriz. Tavamızı orta dereceli ateşe koyduktan sonra tereyağımızı ilave ediyoruz. Yağımızın içine haşlayıp didiklediğimiz tavukları ilave ettik. iki üç dakika tavuklarımızı tereyağında soteleyeceğiz. Evet, tavuklarımızı soteledik. Şimdi tuzunu ve karabiberini ilave ediyoruz. Unumuzu ekliyoruz. bir bir buçuk dakikada kadar daha kavuracağız unumuzun kokusu çıkana kadar. Sütümüzü ilave ediyoruz. Tavuk sütü biraz çekip koyulaşınca iç harcımız hazır hale gelecek. Hamurumuzu otuz dakika dinlendirdik. İç malzememizi de hazırladık ve soğudu. Şimdi hamurumuzu açmayla e, puf böreğini yapmaya başlayabiliriz. Hamurumuzu açıyoruz. Evet, hamurumuzu açtık. İçine sıvı yağ sürüyoruz. Ve rulo şeklinde saracağız hamurumuzu. Üç parçaya bölüyoruz. Üst üste koyuyoruz parçaları ve tekrar rulo haline getiriyoruz. Ve hamurumuzdan bezeler kesiyoruz. Ve bu bezeleri de e, yuvarlak hale getirip beş dakika daha bu şekilde yapıp dinlendireceğiz. Evet, hamurlarımızı yuvarlak beze haline getirdik. Üzerine hafif nemli bir bez örtüp beş dakika dinlendireceğiz. Daha sonra açarak puf böreğimizi yapmaya devam edeceğiz. beş dakika dinlendirdik. Şimdi bezelerimizi açacağız. Yapışmaması için biraz un serpiyoruz. Evet, hamurumuzu açtık. İçerisine harcımızdan koyuyoruz. Ve yapıştırmak için kenarlarına yumurta sürüyoruz fırçayla. Ve bir kalıpla yarım ay şeklinde kesiyoruz. Kenarlarını bir çatal yardımıyla bastırarak hem şekil vereceğiz hem de yapışmasını sağlayacağız. Aynı işlemi diğer hamurlara da uygulayıp yağda kızartmaya başlayabiliriz. Böreklerimizi yağın içerisine atıyoruz. Evet, böreklerimiz kızardı. Kağıt havlumuzun üzerine alıyoruz. Tavuklu puf böreklerimiz kızardı. Şimdi servis tabağımıza alabiliriz. Dilerseniz yanında domates sos veya yoğurtla da servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.